ÖrgüTube kanalından herkese merhaba. Şimdi değişik bir çalışma yapacağız. Bu örgü aparatı olarak aslında büyük ip satan, ip malzemeleri, örgü malzemeleri satan yerlerde satılıyor. Bu böyle bir aparat halinde. Plastik olarak şöyle plastik başlıkları olan bir aparat satılıyor yani. Ama biz bunu evde olan malzemelerle yapmaya çalıştık. Bunda yoğurt kovası daha çok kullanılıyor. Onun ebatlarına göre yapacağınız şey daha büyük olabiliyor. Ben bir su şişesi kullandım. 5 litrelik bir su şişesini kestim falçatayla. Altını da kestim çünkü örgünün buradan çıkıp devam edebilmesi için altını da kesmemiz gerekiyor. Bunlar da dil çubukları. Hastanelerde doktorların kullandığı dil çubukları eczanelerde satılıyor ya da işte hobi marketlerde de olabilir. Ben bunu eczaneden aldım. Abeslang da deniyor. O şekilde de bulabilirsiniz. Bir de örgü ip olarak bunu kullanacağım. İpi çıkarıyorum. Bunları bu arada silikonla yapıştırdım. Sıcak silikonla şöyle birer parmak kalacak şekilde sabitledim buraya. İpi alıp herhangi bir yerden düğümlüyorum. Bunları çok sıkı düğümlerseniz sonrasında zorluk yaşarsınız. O yüzden fazla sıkı yapmayın. Siz bunları eğer silikonunuz yoksa başka bir şeyle de yapıştırabilirsiniz ya da bantlayabilirsiniz de. Toplam 16 tane bu dil çubuklarından gitti. Şimdi böyle bunu düğümledikten sonra hemen yanındakine geçip arkasından çevirip dolaşıyoruz. Aynı şekilde arkasından birer tur atıyoruz şöyle. Burada şunları fazla sıkmamaya özen gösterin. Birazcık şöyle bol kalsın. Hepsinin etrafını dolaşıyoruz. Bu şekilde hiç örgü örmeyi bilmeyen biri bile atkı, boyunluk yapabilir. Biz bu teknikle şimdi atkı yapacağız. Küçük çocuklar bile yapıyor bunları. O yüzden çok sevilen, kullanılan bir teknik. Şimdi başladığım yere geldim. Buradan başlamıştım. Şimdi ne yapacağım? Böyle tutuyorum. Alttaki ipi üstten çıkarıyorum. Diğerine geçtim. Alttaki ipi üstten çıkarıyorum. Böyle bir daha yavaş göstereyim.
Hepsi için aynı şeyi yapıyoruz. Hiçbirini kaçırmamaya dikkat edin. Şöyle. Artık bundan sonra hep aynı şekilde devam edeceğiz. Böyle devam ettikçe örgü büyüyecek. İçe doğru uzamaya başlayacak bu. Mesela bu benim kullandığım büyük bir şişe olduğu için atkı da daha kalın olacak. Ama daha küçük bir şey kullanırsanız da örgünüz ince olur. Böyle her seferinde aynı şeyi yapıyoruz ve istediğimiz uzunluğa gelene kadar sıralarca devam edeceğiz. Örmeye devam ettim. Güzel bir görüntü oluştu. Bayağı bir ördüm. Altının açık olması bu yüzden önemli. Çünkü burada doluşup kalmadı. Uzadı uzadı gitti. İstediğim uzunluğa kadar ördüm. Bakın örgüsü çok güzel oldu. Bunu büyük birine yapacaksanız daha kalın ip kullanın bence. Bu orta kalınlıkta bir ip. Ben bunu bir bebek için atkı olarak kullanacağım. Eğer iki tarafını birleştirirseniz bu boyunluk da olur. Ama tavsiyem kalın ipler kullanmanız. Şimdi bu bitti. Böyle birazcık uzun bir şekilde ipi kesiyorum. Sonra bir tane yün iğnesinden ipi geçirip bitişini yapacağım. Alıyorum. İğneyi aslında iğne bile olmasa şöyle elinizle de geçirebilirsiniz. Buralardan tek tek geçireceğim. Hatta geçirdiklerimi çıkarabilirim. Şöyle. Hepsini tek tek geçirin. Hiçbirini kaçırmadan. Ve sonuncusunu da geçirdikten sonra artık buradan çıkarıyorum. Bununla işimiz bitti. Şöyle kapatıyorum. Ucunu kapattım. Ve şöyle düğüm atabilirim.
Buraya pompon dikeceğim. Aynı işlemi diğer uca da yapacağım. Yani ipi alacağım, kesip iğneden geçireceğim ve şu uçları tek tek büzeceğim. Şimdi şu şeyler, püskülleri içinde kalsın diye içeri doğru atıyorum. Görüntü kötü olmasın diye. Zaten ucuna yine pompon dikeceğiz ama şöyle içeride kalsın. İşte atkımız hazır. Yumuşacık, örgü örmeyenlerin bile yapabileceği kolaylıkta bir atkı oldu. Ben buna pomponu nasıl yapıyorum? Şöyle bir tane kartondan şekil kestim. Bu kartona ipi dolayacağım. Bayağı bir dolayacağım, dolayacağım bunu. Ondan sonra da pompon yapacağım. Eğer pompon yapmayı bilmiyorsanız siz de bu şekilde pompon yapabilirsiniz. Pomponu bayağı bir sardım. Sonra şöyle tutarak keskin bir makasla her tarafını kesiyoruz. Bir tane iple içinden geçirip düğümleyeceğiz. Tam ortasından düğüm atıyorum. Sıkı olması lazım. Düğümü de attıktan sonra şuradan şöyle çıkarıyoruz kartonu ve pomponumuz hazır. Şöyle biraz kırpıyoruz görüntüsü daha güzel olması için. Bu pomponun aynısından bir tane daha yaptığımız zaman İki tarafında da pompon olacak. Siz de öyle yapın. Şimdi pompon tamamlandı. İğneden geçirip şuraya dikeceğim. Bu fikri beğendiniz mi? Yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Kanala abone değilseniz de abone olun. Bu tarz çocukların yapabileceği kolay etkinlikler için yukarıya tıklayabilirsiniz. Açıklamalar kısmında da olacak. Abone değilseniz abone olun. Hepinize kolay gelsin.